Merhabalar, ben Huriye Gülsu. Erciyes Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Türk Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı Eski Türk Edebiyatı Bilim Dalı'nda hocam Profesör Doktor Atabey Kılıç danışmanlığında yüksek lisans yapıyorum. Yüksek lisansımın ikinci yılındayım. Daha önceki videolarımda tezimle alakalı bilgiler vermiştim. Bugünkü videoma ise yine tezimin ismini vererek başlamak istiyorum. Tezimin ismi Başkâtipzade Ragıp Bey Aile Mecmuası'dır. Çalışmakta olduğum tez isminden de anlaşılacağı üzere bir mecmuadır. Eser içerisinde bu şekilde kısımlar bulunmaktadır ve bu kısımlarda da yine Başkâtipzade şu an için doğmuş olan bazı isimlerden bahsetmektedir. Okumuş olduğum ilk sekiz dokuz sayfa içerisinde hep birilerinin doğumundan bahsedilmektedir ve bahsedilen kişilerle alakalı elimizde maalesef ki çok fazla bilgi bulunmamaktadır. Daha önceki videolarımda eserde ismi geçen birkaç kişi hakkında bilgiler vermiştim. Ahmet Nazif Efendi hakkında bilgi vermeye çalıştım. Yine Başkatipzade'nin oğlu Ahmet Emin Güven Bey'in kardeşi Sait Nadir hakkında bilgiler vermeye çalışmıştım. Bugünkü videomda ise yine başta da söylediğim gibi eserin bir kısmını yansıtarak eserde okuduğum kısımlarla alakalı bilgiler vermek istiyorum. Çalışmamın nasıl ilerlediğine de kısaca değinmek istiyorum. Eserimiz bu şekilde planlanmıştır ve eserde her zaman Başkatipzade Ya Hafız şeklinde başlamaktadır. Okuduğum ilk sekiz dokuz sayfa içerisinde daha evvel birilerinden bahsettiğini söylemiştim. İlk okuduğum kısımda Sait Nadir'in doğumundan bahsetmektedir. bin dokuz yüz otuz bir senesinde doğduğu üzerinde durulmaktadır. Yine dua ile bitirmiştir. Aynı şekilde burada da görüleceği üzere okuduğum diğer sayfalar da aynı bu şekilde Ya Hafız şeklinde başlamaktadır. İkinci sayfada ise bin dokuz yüz otuz altı Eylül'ün sekizinci gününde pazartesi günü Şakir Yüksel dünyaya geldi şeklinde bir ibare geçmektedir. Onun doğumu üzerine bahsettikten sonra aynı gün yine muhterem amcamız Nazif, Nazif Beyzade ahirete darbeka eyledi şeklinde bir söz geçmektedir. Diğer bir sayfada ise yine Ya Hafız şeklinde başladıktan sonra bin dokuz yüz yirmi altı senesi Mart ayının saat on raddelerinde kuşluk vakti şeklinde devam eden bir kısım yer almaktadır. Ve burada yine birkaç kişinin doğumu üzerinde durulmuştur. Bir diğer sayfada ise Ya Hafız şeklinde başladıktan sonra yine bin dokuz yüz yirmi altı senesi Mart ayında, şu Mart ayında saat civarında şeklinde geçen kısımlarda yine kuşluk vakti biraderinin içeri girdiğini ve yeğenim Nezihe Hanım dünyaya gelmiştir şeklinde bir sözde bulunduğundan bahsetmektedir. Nezihe Hanım hakkında şu an elimizde pek bir bilgi bulunmamaktadır. İlerleyen zamanlarda Başkatipzade Ragıp Bey'in bahsettiği isimlerle alakalı bilgilerimiz netleştiğinde bunlarla da alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Bir sonraki sayfada yine Ya Hafız şeklinde başlayan Başkatipzade eserinde bu sefer bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında doğan Meliha Hanımefendi'den bahsetmektedir. Biraderim İsmail Efendi girdi, Meliha Hanım dünyaya gelmiştir. Allah baba ve ana, kardeş ve akrabalarına uzun ömürler ihsan eylesin şeklinde devam etmektedir. Bir diğer sayfada yine bin dokuz yüz otuz üç senesinin Mart ayının dördüncü günü, Salı günü yani akşam Kurban Bayramı arefesi. Biraderim İsmail Efendi içeri girdi, yeğenim Abdullah dünyaya gelmiştir şeklinde bir cümle geçmektedir. Yine aynı şekilde dualarla bitirmektedir. Yine bir diğer sayfada Ya Hafız şeklinde başlayan Başkatipzade bin dokuz yüz otuz yedi senesinin Temmuz ayında birinci Çeharşembe günü yani çarşamba günü sabah saat altı civarında raddelerinde Halit Efendi dünyaya gelmiştir şeklinde bir söz yazmıştır. Bir diğer sayfada ise yine Ya Hafız şeklinde başlayarak bin dokuz yüz yirmi dokuz senesi pazar ertesi günü öğle vakti Sadiye Hanım dünyaya gelmiştir şeklinde bir cümle geçmektedir. Bir diğer sayfada yine bin dokuz yüz otuz sekiz senesi Haziran ayında beşinci pazar ertesi günü biraderim Fevzi Efendi, yeğenim Mahmut Abid Efendi dünyaya geldi dedi şeklinde bir cümle geçmiştir. Bir diğer sayfada ise yine bin dokuz yüz kırk senesi yirminci yirmi beşinci Çarşamba günü Kurban Bayramı'nın on altı gün öncesinde biraderim Fevzi Efendi, yeğenim Muhammed Said Efendi dünyaya geldi dedi gibi bir ibare geçmektedir. Bir diğer sayfada ise bin dokuz yüz elli iki senesi Teşrin-i Evvel on sekiz Cumartesi günü saat şu civarında torunum dünyaya gelmiştir şeklinde bir ibare daha geçmektedir. Eserin ilk sekiz dokuz sayfasında bu şekilde ibareler yer almaktadır. Ve yine son sayfa içerisinde de bin dokuz yüz kırk dokuz senesinde dünyaya gelen torunum Behiye Hanım dünyaya gelmiştir şeklinde bir cümle yer almaktadır. İlerleyen günlerde hocamızın da bilgisi dahilinde Ahmet Emin Güven Bey'e yazdığım veya yazmış olacağım mektuplar dahilinde öğreneceğim bu isimler hakkında bilgiler vermek için tekrar karşınızda olacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.